Botoks en erken hangi yaşta tavsiye edilir? Bu biraz da tabii kişiden kişiye göre değişen bir kavram. Çünkü bizde bir grup hasta var. Mesela 25 yaş grubu hasta var. Genetiği nedeniyle göz çevresinde aşırı derece çizgisi var. Dolayısıyla 25 yaşındadır diye bu hastayı aşırı derece çizgisi, kırışığı olmasına rağmen botoks enjekte etmemek gibi bir soru söz konusu olmuyor. Ama genelde kırışıkların başladığı ve daha çok ilerlediği yaş grubu 30 yaş ve üstüdür. Yine kişiden kişiye göre, kişilerin genetiklerine göre, işte doğru bakım yapıp yapmadıklarına göre, çevre şartlarına göre, sigara kullanımına göre, uykusuzluk, stres gibi faktörler, güneş, solaryum gibi faktörler, bunlar hepsi yüzümüzdeki kırışıkların ve hacim kayıplarını etkilediği için 30 yaş grubunda da eğer göz çevresinde kaş arasında çizgi varsa uygulama yapıyoruz. Ama 30 yaş grubundadır. Bize geldi göz çevresinde kaş arasında hiçbir kırışığı yok. O zaman uygulama yapmayı tercih etmiyoruz. 30 yaş grubundadır. Yüzünde hacim kayıpları vardır veya nazolabial çizgiler çok derindir. O zaman uygulamayı tercih ediyoruz. Ama 30 yaş grubundadır. Yüzünde hiçbir hacim kaybı yok. Hiçbir nazolabial, yani burundan dudak yan taraflara uzanan çizgisi yok. O zaman tercih etmiyoruz. Dolayısıyla en güzel cevap botoks ve dolguyu tamamıyla ilk başta kişiyi görüp o bölgelerde bir sorunu olup olmadığını cilt yaşına göre, cilt tipine göre seçmek her zaman daha doğru bir bilgi.